Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mücahit Badboy ile V S atacağız. Hazır veriyorum şu an. Ve maçımız başladı. Kendisi bir aldı.
Brawn and beauty.
Şuraya bir gelirsem yakalamak istemiştim ama.
That hurts! That hurts! No mercy!
Çok güzel oynadı. Bugün sanki bir kolsuzluğum var gibi.
Time for trouble. Time for trouble.
Güzel tutturdum.
This is too easy. I want my mommy!
Ah be. Güzel oynadı.
Too pretty for pain.
Bir diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben Byron aldım. Kendisi Colt almış.
Time to seal the deal.
Biraz avantajlı.
I will end you. Sensational. I shall return. I will end you. Enjoy your treat. I will end you. You broke the contract.
Tamam sen G G.
I shall return.
Neden girmedi? Kolsuzluğum tuttu.
I will end.
Ah be, kolsuzluğum tuttu.
No!
Arkadaşlar bu arada videoyu sabah on birde çekiyorum.
The reptiles are growing
Hayır, oyunu yapma. Ne yapacağını biliyorum. Dakileri delecektim. Hangisini deleceğini bilmiyorum.
I shall return to seal the deal. I will end you. The sweet taste of victory.
Şimdi biraz zorlayabilir. Ulti atmasını bekleyeceğim.
That was a... This cannot be!
Beklenmedik bir anda attı. Cidden bugün kolsuzluğum tuttu nedense.
Time to seal the deal.
Onun da tutmuş.
You will pay for that, dear. Buy a thousand, get one free.
Sen öldün.
I will find you.
Evet. Uzatmalarda biraz avantajlı.
I shall return. The reptiles are growing restless.
Hayır, topu alma, topu alma. iki sıfır yeniyor olabilir. Arkadaşlar Shelly aldım, o da Byron aldı. Ben yeter ki şu topu şuraya atayım. Duvar arkası vurabilirdim.
Let's do this.
Beni alamazsın. Okey.
Let's go.
Kafasına bir ulti ve... Okey. iki bir yeniyorum. Ay, iki bir beni yeniyor. Arkadaşlar ben Max aldım. Kendisi Bibi aldı.
Turbo time!
İkisi de hızlı karakter.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Sorry kanka. Olmadı. Bir trik denemeye çalıştım da olmadı.
Hey, what happened? No time, gotta move.
Bu arada onu gıcık ediyorumdur küçük mermilerimle.
Who did that?
Ultiyle trick atar. Ben aslında ultimi trick atmak için kullanmıyorum. Çünkü bir diğer maçta kullanmak için.
No time, gotta move. Who did that?
Lan ama vurmadı. Güzel oynadım bunu.
Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar ben Tara aldım. Kendisi Surge aldı. Burada mısın? Evet, golümüzü attık. Şuradan bir emote atalım. Sanırım ikinci şeyini almış. Yıldız gücünü. Arkadaşlar burada Surge üç level cidden çok avantajlısınız. iki versus bir atabilirsiniz. Ay bir versus iki. Okey. Direktman golü çakmak istiyorum. Bu maç bitti. Beraberlik oldu. Bir maç daha atacağım. Arkadaşlar ben Max aldım. Kendisi Colette almış.
Go, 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 go! Need more energy drink.
Okey, bir ultisi.
Free energy! This is just a warm-up, right? Who did that?
Ben vurmak istedim.
Crashing! Three, two, one, blast off!
Güzeldi.
Max energy!
Evet, ben kazandım son maçta. İsterseniz savaş gününden bakalım. Bu değil. Ee, ben yenilmişim. iki, bir. Evet, ben kazanmışım. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.